Alo, iyi akşamlar efendim. Buyurun.
Akşamlar.
Buyurun efendim.
2014 senesinde Türkiye'de bulunduğum sırada bir aylık sigorta yaptırdım.
Hı hı.
2024 8. ayda emeklilik başvurusu yaptığımda bu yaptırdığım sigortanın sigortaya girişi çıkışı var ama prim yatırılmamış.
Evet.
Hı hı.
Dolayısıyla beni Bağkur'a aktardılar. Bunu geriye dönük düzeltmek için bir şey yapılabilir mi?
Prim yatırılmış yatırılmamış olması bir defa yani bu büyük bir ihtimalle eksik bilgidir. Doğru bir yazışma yapmak lazım. Şöyle eksik bilgidir. Ben bir iş yerinde 30 yıl çalışabilirim. Benim eğer işe giriş bildirgem ve aylık beyannamelerim işverenim tarafından kuruma bildirildiyse primin ödenmiş ya da ödenmemiş olması beni ilgilendirmez. Ben emekli de olurum onunla. Burada işe giriş ve çıkış bildirgeleri süresinde verilmemiştir. Büyük bir ihtimalle prim yatırılmadı diye emeklilik iptal edilmez.
SGK bana böyle söyledi.
Dolayısıyla oradaki gerçeği bilmemiz lazım.
<clears throat> Giriş çıkış var ama prim yatırılmadı diye red geldi.
Yani primi de gidip siz yatıramazsınız.
Primi de gidip siz yatıramazsınız diyor Mehtap Hanım. Yani
İşverenin yükümlülüğünde olan bir şey, bir borç varsa işveren yatırır.
evet.
Büyük bir ihtimalle sizi kendiniz mi bulmuştunuz bu iş yeri?
Evet.
Çok tanıdığınız biri değil ama bulduğunuz iş yeri büyük bir ihtimalle.
Tanıdığım yakınım, akrabam.
Niye yatırmamış o zaman?
Başka bir sıkıntı vardır.
O direkt kendisi değil de muhasebeci yoluyla
Prim yatırılmadı diye olamaz bu.
Hı.
işlem yaptırdı. Tabii muhasebeci de yatırmamış. Yatırmadığından dolayı da biz bunu 10 sene sonra öğrenebildik.
Yatırmamış değildir o. O işe giriş bildirgesinde veya başka bir şeyde sıkıntı vardır. Yani prim yatırma sorumluluğu işçide değil, primle ilgili sorumluluk işverendedir. Dolayısıyla bu nedenle sigortalılık iptal edilmez. Ama başka bir denetim geçirmiştir, bir eksiklik, eksik işlem vermiştir muhasebeci. Orada sizin usulüne uygun bir SSK girişiniz yoktur. Bu nedenle iptal edilir. Birçok işverenin şu anda bakın Türkiye'deki belediyeler, özellikle İstanbul Belediyesi son dönemde çok görüyorsunuz. Son 15-20 yıldır işçi primlerini yatırmamış.
Çok borçlular
Orada çalışan,
Hep haberlerde duyuyoruz.
SGK'ya.
yani duyduğunuz şey yaklaşık 15 yıllık bir borç söz konusu ve bu borcudan dolayı binlerce kişi oralardan emekli oldu. İşvereniniz primi yatırmadı diye bir şeyden dolayı işçiye bunu söyleyemezler. Yani size eksik bildirilmiş büyük bir ihtimalle ya da siz tam olarak anlayamamışsınız.
Peki çözülebilir mi? Bu beyefendinin durumu çözülebilir mi Mehtap Hanım? Öyle bir işim.
İşverenle ilgili bir sıkıntı olduğu için yani eksik bilmesine rağmen eğer o Bağkur'a aktarıldıysa orada çok ciddi bir sıkıntı var demektir.
Evet. Hı.
Primi düzeltebilir miyiz?
Eğer işe giriş işverence eksik yapılmış veya işveren denetim geçirdi de bu çalışmanın gerçek olmadığı tespit edilmiş bir durum değilse işveren zaten götürür bunu yatırır.
Evet. Borç yani bu. Borç.
Mesele prim yatırmamak meselesi değil ama mevcut durumuyla tabii ki bu neden olduğunu soruyoruz ilk başta. Ondan sonra emekli aylığı talep edildiğinde bir sorun çıkarsa ki maaş bağladılar mı size?
Hayır, red geldi. Bağkur'a aktardılar beni. Bağkur'dan da bir 5 yıl daha beklemem gerekiyor.
Kaç doğumlusunuz?
58, 72.
Ne kadar prim yatırdınız?
5600 gün yatırmıştım. 58'e tekabül ediyor.
5600 gün yatırdıysanız 58'e değil 60'a tekabül eder. Yani 60 yaşında. Kadınlar 58'de. Aldığınız bilgi tamamen yanlış. 72 doğumluysanız yani 60 yaşınızda emekli olacaksınız. 5400 gün üzerinden. Size yazıyla bildirdiler mi bu 6 yıl daha beklemeniz gerektiğini, 5 yıl bekleme?
Yazı geldi. SGK'dan yazı geldi. 58 yaş.
Bir daha sorun, orada bir sıkıntı var. Hizmet başlangıcınızı 1981 alamaz. Yaşınız itibariyle de oraya gidemezsiniz.
Bir karışıklık var bu işte yani.
Evet, orada onu bir doğru düzgün yazışmak lazım.
1972 doğumluyum.
Yani size bu yaşı söyleyen memur yazılı da verdiyse bunda sıkıntı var.
2014'ten geriye dönük 5600 gün ödedim.
70 ilk ne zaman çalıştınız? 72, 82, 92, 90.
Almanya'da 94 girişim var.
Yani mümkün değil. 60 yaştır o 5400 gün üzerinden. Bir saniye lütfen.
5600.
İyi günler.
Bir saniye hanımefendi, bir saniye.
Hayırlı akşamlar.
Hanımefendi bir saniye. Bekleyin hanım.
Televizyondan da baktığı için mi hanımefendi geç duyuyor.
Dolayısıyla yani bu o mümkün değil ama bir yazışmayı doğru yapmak lazım. Eğer hemen emekli olmak istiyorsanız da 9000 güne tamamlamak lazım. Önce neden maaş bağlanmadı, neden iptal oldu bunu öğrenmemiz lazım yazılı olarak.
Yani hukuksal bir durumunuz söz konusu. Çözüm için.
Aynen öyle.
Tamam, teşekkürler.
Peki, peki efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet.
Alo, şimdi sizi dinliyoruz hanımefendi. Buyurun.
İyi akşamlar. Ben Almanya'dan arıyorum. İsmim Nurhan Güler.
Buyurun.
Ben 3,5 dolardan emekli oldum.
Evet.
Ve bir sorun var. Yani ben Almanya'da bu 500, yani 500 kusur euroya kadar çalışma hakkım var mı? Bir bilgi verebilir miyim?
539 mini job ya.
Evet, 539'a kadar çalışırsınız ama
Evet.
Almanya'dan emekli misiniz?
Hayır, hiçbir yerden para almıyorum.
Ha, para tamam, emekli değilsiniz. Peki sağlık sigortasını nereden yararlanıyorsunuz?
Eşim tarafından Almanya'dan yararlanıyorum.
Tamam.
Hani eşim ödüyor.
Tamam, eş üzerinden yararlanıyorsunuz.
Evet, evet,
Şimdi eğer siz 539 euroya kadar çalışırsanız Türkiye açısından bir sıkıntı yok. Herhangi bir engelle de karşılaşmazsınız. Fakat eşinizin sağlık sigortasından yararlanamazsınız. Özel sigorta yaptırmak zorunda kalırsınız.
evet. Ha. O sigortada yararlanamam.
Yararlanamazsınız. O zaman Türkiye'deki maaşınızla 539 euro sağlık sigortası için para ödemeniz gereken miktara denk gelir.
Evet, evet. Yani onu ayrıca bir sigorta yapmam gerekiyor Almanya'da.
Evet, 200 euro, 230 euro gibi bahsediliyor. Öyle bir rakamı ödemek zorunda kalırsınız.
Evet.
Yani 539 euro kazanır, 239'unu sağlık sigortasına yatırırsınız.
Oldu. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Peki Mehtap Hanım, çalışması eşi üzerinden devam eder mi? Eder.
Çalışması, ha sigortasını ona ama parayı ona yatırsalar ama o zaman sigorta primi ödenir. Onu sormam. Yani eğer kendi adlarına bir para gelmiyorsa, iş üzerinden çalışabiliyorsa evet devam edebilir.
Evet. Evet, peki. Telefon. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
Ben Hollanda'dan arıyorum. Özkan Maraşlıoğlu.
Sayın Maraşlıoğlu, buyurun efendim.
Ben hanımefendi avukat hanıma şey sormak istiyorum. Türkiye'de ben çay üreticisiyim.
Hı hı. Rizeli misiniz?
Trabzon.
Trabzon'da da var çay diyorsunuz.
Trabzon.
Tamam. <laughs>
Evet, orada da var. Bir kısım çay var.
Giresun'da da var, evet.
Şimdi ben, evet, Giresun'da da bir kısmı var, evet, bir bölümünde.
Hı hı.
Şunu soracağım beyefendi. Daha önce akrabalardan da, tanıdıklardan da çay karnesi üzerinden, yani işletme üzerinden,
Hı.
Bağkur üzerinden emekli olanlar oldu.
Evet.
Ben böyle bir hak araştırmasına girdim ama benim hiçbir şey görünmüyor. Yani Bağkur'la ilgili herhangi bir şeyim görünmedi.
Hı.
Oysa ki benim 1984'ten beri karnem var.
Evet.
Evet.
Üzerime kayıtlı. Araştırdım, kesilmiş, kesilmemiş. Bağkur'la hiçbir bağlantı bulamadım.
Çiftçilerinki hani
Ben dinliyorum ilgiyle.
evet.
Çalışmıyorsunuz o zaman yurt dışında öyle mi 84'ten beri?
Çalışıyorum. Çalıştığım dönemler oldu. Boş kaldığım dönemler oldu ama mesele şu. Türkiye'de araştırmam karşılığında Bağkur'la ilgili hiçbir bağım olmadığı göründü. Nasıl oluyor bunu anlayamadım.
Ol.
Nasıl olsun? Sen yurt dışında çalışıyorsun ya, Bağkur'la nasıl bir bağın olsun diye düşünüyorsun.
Evet.
Hani çiftçiyim.
Çay karnem var. Ben daha yani şunu hesaplıyorsunuz, haklısınız ama mümkün değil. Diyorsunuz ki eğer ben çay karnesi üzerinden borçlanırsam Bağkur'dan daha az prim yatıracağım ve emekli olacağım.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Evet, aynen öyle.
Hatta yurt dışında Türkiye'deki çalışmalarım nedeniyle emekli olacağım için yurt dışında da çalışmaya devam edeceğim, değil mi?
Yani yurt dışında zaten çalışma durumum yok. O yaşı devirdim biraz.
Hay maşallah.
Ama şöyle bir şey var. Yani ben şunu hanımefendi öğrenmek istiyorum. Yani bu karne üzerinden hak ediliyorsa ben niye hak edemiyorum? Onu anlamaya çalışıyorum.
Sen hak edemiyorsun.
Anlatacak birazdan.
Sen hak edemiyorsun çünkü çay karnesiyle sigortalı, Bağkur sigortalılığında siz diyorsunuz ki ben çay üreticisiyim ve fiilen çalışıyorum. Burada benim çay topluyorum. Bu nedenle benim Bağkur primim olsun ve emekliliğim olsun diyorsunuz.
He, anladım.
Ama tek bir yerde sigortalı olabileceğiniz için, yani Almanya'da sigortanızla Türkiye'deki çakışacak, Hollanda fark etmez.
Veya Hollanda'da. Evet.
Hollanda'daki sigortalılığınız ile Türkiye'deki sigortalılığınız
Evet, evet.
Çakış.
çakışacağı için siz bununla ilgili bir çaydan dolayı Bağkur borçlanması yapamazsınız.
Hmm.
Bağkur primi ödeyemezsiniz.
Zaten ödeyemedik ya araştırmadan dolayı.
Yine geçmişte neden yok? İnsanlar çay üreticisi de olsa gidiyorlar, diyorlar ki belki siz devlet memurusunuz ama gidip çayınızı topluyorsunuz yılda 3 ay.
Mesela.
Burada da çifte sigortalılık olmayacağı için kim yapıyor bu sigortalılığı?
Hmm.
Hiç sigortası olmayanlar.
Hmm.
Dolayısıyla mümkün değil. Bağkur'a kendinizi gidip tescil ettirmemişsiniz zamanında. Bu nedenle Bağkur borcunuz yok ya da Bağkur kaydınız yok. Ama zaten de mümkün değil. Çünkü özellikle 2008'den sonra sizin için hem Türkiye'de sigortalı olmak hem de yurt dışında sigortalı olmak yasak.
Hmm. Kapandı o kapı. Tamam.
İsteğe bağlı sigorta bile yasakken bu hiç mümkün değil.
Aynı
Yurt dışı borçlanma yapacaksınız.
çok, çok teşekkür ediyorum. Aynı bilgiyi almıştım daha önce de bunu netleştirmek için çok teşekkür ediyorum size
Teyit.
Siz beni sınıyorsunuz o zaman, <laughs> aynı bilgi.
efendim. Hayırlı akşamlar.
<laughs>
Bir teyit ettiriyor yani.
O bilgi doğru. Yani aldığınız kim söylediyse bu bilgiyi doğru söylemiş.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz efendim. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar diliyorum. İyi yayınlar efendim.
Sağ olun. Evet. Şimdi benim telefonları ve soruları almaya devam edeceğim de bir soru var. Şunu soruyor sevgili seyircimiz. 2025'te emekli olacaklar %30 ila %35 az emeklilik maaşı alacak diyorlardı.
Bu konuda bizleri aydınlatabilir misiniz? Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar demiş sevgili seyircimiz.
Şimdi bu konuyu en fazla yurt dışındakiler merak ettiler.
Evet, evet.
Hatta değişik değişik çözüm yolları da buldular kendilerine göre. Bir ay işten çıksam, maaş alsam, sonra geri durdursam ya da maaş almaya devam etsem gibi.
Evet.
Maaşın durunca yeniden başlayacaksın. Şimdi böyle bir şey oldu ama maaşları %30 falan düşüremezler. Aslında bu yurt dışındakiler için bence icat edilmiş bir şey değildi.
Evet.
Türkiye'de gerek özel iş yerlerinden gerek kamu iş yerlerinden, devletten yani kadroya ihtiyaç vardı. Bence %30 hiçbir maaşı düşüremezler. Biz bunu işte Şubat ayından itibaren göreceğiz.
Evet.
Dolayısıyla yani bu bilginin ben tam olarak doğru olduğunu düşünmüyorum. Neden bu kadar yaygara koptu onu da bilmiyorum. Alo. Alo.
Televizyonun sesini bir kısalım efendim lütfen.
Acaba televizyon sesini kısabilir misiniz?
Merhaba. Çok bu sigorta üzerine de mümkün mü?
Buyurun, dinliyoruz.
Benim girişim 86 idi. 1986 girişim vardı.
Hı hı.
Ben geri kalan primi ödedim. Bana bir zarar oluyor mu buna?
Geri kalan primimi öderim derken nasıl bir ödedin? Yurt dışı borçlanma mı yaptın?
Yani, yok ödedim, ben emekli mi oldum Türkiye'den.
Tamam, nasıl?
86 girişim vardı.
Evet.
Bir 119 bin çalışmışlığım çıkmıştı.
Evet.
O zaman parası 70 bin lira ödedim ben Türk parası. Emekli mi oldum ben.
Çalışıyor musun yurt dışında?
Bu nerede?
Almanya. Ha, nereden arıyorsun?
Dışarıda. Almanya'da çalışmıyorum ben.
Tamam, çalışmıyorsun, aylığını aldın. Senin Türkiye sigorta girişin vardı değil mi?
Evet, Türkiye'de sigortam var benim.
Tamam, Türkiye'den sigortan varsa primlerini tamamlamışsın. Yurt dışında da kesin dönüş şartını yerine getirmişsin.
Evet.
Yani yurt dışında çalışmamışsın. İkamete dayalı herhangi bir sigorta ödeneği almamışsın.
Evet. Evet.
Dolayısıyla da maaş almana herhangi bir engel yok.